Merhaba, Doktor Hamid Aydın. Saç ekiminden sonra hastalar yara izi kalıp kalmayacağını merak ediyorlar. Bu konuyla ilgili kısa bir video için karşınızdayım. Saç ekimi işleminde saçlı derinin iki bölgesine ayrı işlem yapılır. Donör bölge dediğimiz iki kulak arasındaki kulak üstünden başlayan alan donör bölgedir ve buradan kökler alınır. Dolayısıyla travma alanlarından birisi budur. Bir diğer alanda ekimin yapılacağı alandır, boşlukların olduğu alandır. Kabaca köklerin alındığı yeri böyle, ekimin yapıldığı yeri bu şekilde tanımlamak mümkün. Dolayısıyla her iki bölgeye de cerrahi bir işlem yapıldığından ötürü bu bölgelerin travmaya maruz kalmak sebebiyle bu bölgede skar gelişmesi, yara izi gelişmesi beklenir. Hastalar da bunu çok merak eder. Peki burada yara izinin kalmaması veya mümkün olduğunca en az kalma, en az kalması için ne yapılması icap ediyor? Hekimler bu konuda, kuruluşlar bu konuda ne tür e, adımlar atıyorlar, ne tür tedbirler alıyorlar? Hasta da buralarda yara gelişecek mi, gelişecek, gelişmeyecek mi diye tereddüt etmekte haklı mı değil mi? Tam bunu anlatacağız. Evet, bu bölgede usulüne uygun işlem yapılmadığı zaman yara izinin kalması yüksek olasılık. Özellikle köklerin alındığı bölgede kullanılacak olan materyaller, punch dediğimiz bazı özel materyaller ve fue motorunun ucuna takılır ve kökler bu şekilde alınır. Eğer kullandığınız malzeme, kullandığınız aparat bu anlamda kaliteli bir malzeme değilse, keskinliği iyi değilse, o doku için, o greft için, o saç tipi için, o cilt için doğru bir tercih değilse o bölgede yara izi kalması yüksek olasılıktır. Bunu neye göre belirliyoruz? Bu da saçın kökünün bizim üzerimizde hekim olarak oluşturmuş olduğu doku testi esnasında, ameliyat esnasında doku testi dediğimiz bir şey yaparız. Ve o doku testi esnasında motorun hızını, kullanılacak olan punch'ı, punch'ın derinliğini, uzunluğunu, yanak genişliğini, bunların tümünü test ederiz ve en doğru malzemeyle operasyonu e, sürdürürüz. İşte burada yapılacak olan yanlış bir tercih operasyonda donör bölgede izlerin kalmasına sebebiyet verebilir bir. İkincisi, bu bölgeyi daha önceki videolarda anlattım. Fazla kurcalamak, fazla sayıda greft çıkartmak için çok fazla tahrip etmek bu bölgede yine bir e, skara, bir yara izine sebebiyet verebilir. Demek ki bunun olmaması için alınması gereken iki basit tedbir var. O bölgeden o bölgenin sunabileceği sayıda greft çıkartmak, iki doğru malzemeyi seçmek. Geldik ekim alanına. Ekim alanı için de aynı risk söz konusu. Çünkü almış olduğunuz greft örneğin dört bin adet ise dört bin adetlik, dört bin şutluk donör bölgeye bir travma oluşturdunuz. Aynı şey ekim alanı için de geçerli. Bir de dört bin adet kanal açacaksınız orada veya D H I yapacaksanız dört bin kez D H I kalemiyle o bölgede travma oluşturup kökü o kanalın içerisine enjekte etmiş olacaksınız. Bu da kendi içerisinde bir travma olduğundan ötürü burada seçilecek olan bistürü, yani kanalı açmak için seçilecek olan E, safir mi seçiyorsunuz, çelik bir blade mi seçiyorsunuz? Bu konudaki tercih bu bölgede yara iyileşmesi konusunda inanılmaz derecede belirleyici bir rol üstlenecektir. Olmaması için ne yapılması icap ediyor? Tedbiren biz sadece safir ile kanalları açıyoruz. Eğer safir fue yapacaksak, normal klasik mikromotor ile bir operasyon yapacaksak sadece kanalları safir ile açıyoruz. Bu travma oluşturmadığından ötürü ve o bölgede olabilecek olan en küçük insizyonu yaptığından ötürü, kesiği yaptığından ötürü yara iyileşmesi çok hızlı ve kanamasız bir iyileşme süreci sağlar. Bu da o bölgede bir skar gelişimini engellemiş olur. Safirin haricinde de eğer D H I ile bu işlem yapılacaksa yine bu konuda malzemenin kullanılacak olan e, implantörün doğru ve kaliteli bir implantör olması icap ediyor. E, gördüğünüz gibi evet, bütün cerrahi işlemlerde olduğu gibi yapılan işlem sonrasında o bölgede bir skar gelişebilir ama bu skarın gelişmemesi için alınabilecek olan tedbirler var. Burada ekibin tecrübesi, hastanenin, doktorun, ekibin tecrübesi ve kullanılacak olan doğru malzemeler ile bu risk en asgari seviyeye indirilebilir.